Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz Ali ve dedesi hakkında. Hadi gelin birlikte onları tanıyalım. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada Ali adında meraklı bir çocuk yaşarmış. En iyi arkadaşı dedesi Mehmet Dede'ymiş. Mehmet Dede geçmişe dair pek çok hikaye anlatırmış. Ama Ali'nin en çok ilgisini çeken şey dedesinin odasının köşesinde duran renkli halıymış. Bir gün dayanamamış ve sormuş. "Dede, bu halı hem çok eski hem çok güzel. Bir hikayesi var mı?" Mehmet Dede gülümseyip göz kırpmış. "Olmaz olur mu Ali'cim? Bu halı sihirli" demiş. Ali'nin gözleri parlamış. "Gerçekten mi?" demiş. "Tabii ki" demiş dedesi. "Bu halı uçabiliyor. Ama sadece iyi kalpli ve cesur bir çocukla birlikte uçar." Ertesi sabah Mehmet Dede halının üzerine bir battaniye sermiş. Ali'yi de yanına oturtmuş. İkisi birlikte gözlerini kapatıp usulca fısıldamışlar. "Macera zamanı." Ve bir anda halı yavaşça yükselmiş, pencereye geçip gökyüzüne doğru süzülmüş. Yukarıda bulutlar pamuk gibiymiş. Kuşlar etraflarına dönüyor, gökkuşakları yollarına rehberlik ediyormuş. Ali heyecanla etrafa bakmış. İçindeki sevinç yüzüne yansımış. Halı süzülerek ilk durağa doğru ilerlemiş. Ali artık hayallerin gerçek olabileceğine inanmaya başlamış. İlk durakları çikolata dağları olmuş. Dağlar tatlı mı tatlıymış. Ali büyük bir çikolata parçası koparıp dedesiyle paylaşmış. Sonra renkli ormanlara uğramışlar. Ağaçların yaprakları mor, pembe ve maviymiş. Kuşlar şarkı söylüyor, rüzgar masallar fısıldıyormuş. Ali büyülenmiş gibi bakmış. "Burası gerçek mi dede?" Dede gözlerini kısmış. "Bazen gerçek hayalden daha sihirlidir." Son durak Neşe Gölü'ymüş. Bu göle bakan herkes kahkahalarla gülüyormuş. Çünkü göl insanların en komik anılarını gösterirmiş. Ali yansımasına baktığında küçükken düşüp kalktığı eğlenceli bir anısını görmüş ve dedesiyle birlikte gülmeye başlamış. Akşam olunca sihirli halı onları yumuşacık bir şekilde odalarına geri götürmüş. "Bu bir rüya mıydı dede?" diye sormuş Ali. "Belki" demiş dedesi. "Ama en güzel maceralar kalpten inanırsan gerçek olur." Ve o günden sonra her akşam yeni bir gökyüzü yolculuğu başlamış. Masalımız da burada bitmiş. Ama bir sonraki yolculukta yine benimle olun, olur mu?